Hanımlar merhaba. Bu videoda sizlere kaytaz böreği tarifimizi vereceğiz. İşte malzemeler. Öncelikle hamur için unu, sütü, suyu, bizim yağı, toz şekeri, tuzu ve yaş mayayı derin bir kabın içine alıp güzelce yoğuruyoruz. Üzerini streçleyip mayalanması için bekletiyoruz. Bu sırada başka bir kaba erimiş bizim yağı ve bizim ayçiçek yağını alıyoruz. Mayalanan hamuru tezgaha alıp içindeki havayı çıkartmak için biraz yoğuruyoruz. Şimdi bezeler koparmaya başlıyoruz. Bezeleri elimizle güzelce açıp hazırladığımız bizim yağlı karışıma batırıyoruz. Kaytaz böreğini yaparken bezeleri ne kadar ince açarsanız böreğiniz o kadar gevrek olur. Sonrasında biraz daha açarak hamurun kenarlarını katlıyoruz. Katladığımız hamuru fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Bütün bezelere aynı işlemi yapıyoruz. Şimdi harcımız için kıymayı, soğanı, salçayı, nar ekşisini, karabiberi ve tuzu bir kaba alarak karıştırıyoruz. İyice homojen kıvama gelen harcımızdan biraz alıp top haline getirerek hamurumuzun tam ortasına yerleştiriyoruz. Şimdi bu kıymalı topları kalan bizim yağlı karışımın yardımıyla birlikte elimizle hamura iyice bastırıyoruz.
200 derece fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Kaytaz böreği servise hazır. Afiyet olsun.